Merhaba, bugün yirmi iki Eylül sabah saatlerinde Ay Uranüs ile kavuşum yapıyor. Ay Uranüs kavuşumu bilinçaltı dürtüsellik olarak hissedilebilir. Ani olaylar, ilişkilerde bozulmalara, aile içi e, anlaşmazlıklara veya yakın ilişkilerle ilgili önemli bir yön değişikliğine neden olabilir. E, diğer değişiklikler iştah ve uyku düzeni gibi ilkel dürtüleri e, içerebilir. Uzun süreli uyanıklık dönemleri ve ardından da e, uyuşukluk dönemleri e, arasında dalgalanabilirsiniz. Bu dönemde e, içgüdülerle hareket etmek en iyisi olacaktır. Çünkü psikik yetenekler uyarılmaktadır. Fazla düşünmek ya da sabırlı olmaya çalışmak muhtemelen pek işe yaramayacaktır. E, içgörü parlamaları ciddiye alınmalıdır ve bu yüzden de bir şans verin ve kendinizi destekleyin diyorum. E, ardından e, Güneş Plüton ile üçgen açı yapıyor olacak. Güneş Plüton üçgen geçişi yoğun ve derin deneyimler getirir. Şu anda ilgilendiğiniz her ne varsa e, konuyu tam olarak anlamak için iç işleyişini araştırmaya ve incelemeye yöneleceksiniz. Hayatınız üzerinde daha büyük bir güce ve etkiye sahip olacak ve olumlu dönüşümlere izin vereceksiniz. E, bu daha büyük gücü ve etkiyi hayatınızdaki ve çevrenizdeki olaylar üzerine de, de uygulayabilirsiniz. Güç ve otorite konumundaki kişilerle, büyük organizasyonlara ve şirketlerle ilişkileriniz e, iyi gidecek ve üstleriniz üzerinde büyük bir etki bırakabileceksiniz. Öğlen Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor olacak. Ay Plüton üçgen geçişi duygusal duyarlılığınızı ve psikik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve yoğun e, duygusal tepkilerinizle e, dönüşüme uğramanız da muhtemel. Yakın ilişkilerde olumlu bir e, yenilenme ge- e, geçirilebilir. Birinin sizi derinden etkilemesi ve e, hayatınızı yoğun bir şekilde etkilemesi de muhtemel olacaktır. Yoğun duygusal bağlantılar yeni ilişkilerle sonuçlanabilir ve herhangi bir e, kader karşılaşmasıyla aranızda güçlü bir karmik çekim olacaktır. E, ardından Ay İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. E, İkizler Burcu'ndaki ayın etkisi altında temel içgüdünüz iletişim kurmak, e, düşünmek ve öğrenmektir. E, çeşitlilik arzusu ve içgüdüsel bir merak sizi motive eder. İkizler Burcu'ndaki ay neşeli, e, esintili ve meraklıdır. Ancak aynı zamanda huzursuz ve kararsız da olabilirsiniz. Zihinsel ve e, iletişimsel eylemler ve aynı zaman aynı anda birden fazla etkinlik yapabilirsiniz. Okuma, öğrenme, e-postalar, günlük işler, yazma, öğretme, e, Bağlantılı kurum, e, kur, bağlantı kurma, kısa yolculuklar ve iki buçuk gün yapabileceğiniz aktiviteler arasında yer alıyor. Öğleden sonra Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Tüm Terazi burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Güneş yirmi iki Eylül yirmi üç Ekim arasındaki tarihler arasında Terazi burcunda seyahat ediyor olacak. Bu dönem Güneş'in ben merkezci yaklaşımının yerini her konuda dengeye bırakacağı bir dönem olacak. Bu yaklaşım tüm yönleriyle hayatınıza da yansıyacaktır. Ayrıca olaylara daha geniş bir ufuktan bakacaksınız. Terazi, denge, adalet ve hakkaniyet yeteneklerini tasvir eden hava grubu bir burçtur. Devamını merak ediyorsanız da bu konuda çektiğim videodan e, takip edebilirsiniz. E, günü <clears throat> Venüs Plüton kare açısıyla bitiriyor olacağız. Venüs Plüton kare transitinin aşk hayatınız üzerinde derin bir etkisi olabilir. Mevcut ilişkilerde güç ve kontrol sorunları ortaya çıkabilir. Kaynayan gerilim, kıskançlık veya sahiplenme gibi bazı manipülatif davranışlar olarak yüzeye çıkabilir. Bu tür davranışların temelinde sevilmediğini veya değer verilmediğini hissetmekle ilgili derinlere gömülmüş bir korku veya güvensizlik olabilir. Elbette siz de eşinizin bu tür davranışlarına maruz kalabilirsiniz. Eşlerden biri kendini boğulmuş veya kontrol altında hissediyorsa tehditler ve ultimatomlar söz konusu olabilir. Sağlıksız bir ilişki çok acı verici veya dramatik bir şekilde bozulabilir. İyi temellere dayanan bir ilişki bu geçişin yoğunluğuna dayanacaktır. Bu durumda da ilişkinin dinamikleri içinde yine de bir tür dönüşüm yaşanacaktır. Yeni aşk şu anda mümkün ve anlık bir çekim gibi görünebilir. Ancak böyle bir aşkın istismarcı veya şiddet içeren bir bağlılığa yol açabileceğinin de farkında olmalısınız diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.